Merhaba gençler, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin de başlıktan görmüş olduğunuz üzere yeni gelen etkinlik üzerine oynamaya çalışacağız. Burada bir ejderha var gördüğünüz üzere. Fazla olmasa da bunu çıkartacağız buradan. 2700 para aldım ben video için. Buradaki ejderhaları çıkartmak için. Bakalım neler olacak, çıkartabilecek miyiz? 50 tane ninja ejderha geldi, çok güzel. Ben de bu yoktu o ejderha. Çıkartmak için birkaç tane çiftleştirme yapmıştım ama çıkartamamıştım. Ya volkan ejderhası abi o ne ya? Ne yapayım o küresini ben? <coughs> Ne yapayım o küresini ben? Bu etkinlikten Tanrılar Adası'ndan sonra birkaç tane daha savaş yaparız arkadaşlar. Arkadaşlara saldırırız, olmadı arana bakarız. Ligde savaşım yok diye biliyorum. Varsa orada da saldırı atabiliriz. Şu ejderhayı almak istiyorum. Ejderha ejderhadır diyerekten. Onun dışında 9 adım kaldı şu an. Asabi ejderha küresi geldi. Bunu bitiririz değil mi biz? 8 adım kaldı. 1800 var, biter diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada yeni bir etkinlik daha gelecek. 30 Nisan'dan 4 Mayıs arasına güzel etkinlikten ödüller verecek. Şimdiden size söyleyeyim. O etkinliğin şeylerini, puanlarını da şeyde verecek. Bu etkinliğin içinde bir sonraki şeyde verecek. Yaklaşık 4 gün sonra olması lazım. 3 gün 5 saat falan var. Onları verecek. Buradan bir ejderhayı daha açtık. Gördüğünüz gibi şunu açalım, şu açık kalsın, dur. Açayım şunu. Kurtaralım bakalım ejderhacığımızı. Güzelmiş ha, üstünde falan. Bir şeyler var. Onu almaya çalışırız oradan. Şimdi bunu bitirebilecek miyiz biz ya? Umarım bitirebiliriz. Yarım kalmaz. 15 tane bundan verdik. Güzel, 245'e bunu verelim. Umarım biter ya. 620 kaldı. Bitmeyecek galiba arkadaşlar. 1 desek. Ha, bitti mi? Kaç isteyeceksin? 370 istedi. 4 tane savaş var. Burada savaşalım arkadaşlar şöyle. Bu ejderhanın da yıldızı bitti. Görmüş olduğunuz üzere. 1700 şey 70K canı var. Gördüğünüz gibi güçlü oldu. Efektleri muazzam arkadaşlar. Saldırı efektleri. Şimdi burada ne yapalım? Alamıyor muyuz şu an bu ejderhayı biz? İşte 320, 370 var. Buradan buraya gitmek için ejderha için de isteyecek. Savaş diyelim. İki taş verelim, savaşalım şununla. Yapacak bir şey yok. Video dışında olsam ben beklerim. Siz de bekleyin arkadaşlar. Böyle saçma sapan taşlarınızı kullanmayın. Ben sadece bu taşları burada kullanmak için aldım. Video uğruna kullanmak için aldım. Bilginiz olsun. Ve oyuna para yatırmayın arkadaşlar. Gerçekten. Bu oyun size para yatırmak için bir sürü elinden gelen şeyi yapıyor. Özel teklifler falan sunuyor. Ama oyun batış şeyinde olduğu için, batış yolunda olduğu için para kazanmak için size bir sürü şey yaptırtıyor. Nasıl desem ona.
İşte anladınız siz. Oyunun hani tekrar şirketini ayaklandırmak için size bir sürü teklifler sunuyor. Para kazanıp tekrar devam etmek için. Dediğim gibi bu oyuna para yatırmak saçma. Bence siz de yatırmayın arkadaşlar. Ben video çekmesem yatırmam. Derken bu ejderhayı aldık. Aldık çok güzel bir şekilde şuradan. Şuna da birkaç adım ilerleyelim. Bu ejderha bende var diye almıyorum arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Buradan ilerleyebiliyor muyuz? İlerleyebiliyoruz. Bir tane ilerleyelim bari şuradan da. İlerledik mi? İlerledik. Bir tane kaldı. Tamam, onun dışında burada savaşlar var. Fakat gördüğünüz gibi 10.000 kupaya çıktım arkadaşlar burada. Şu an bu arenaya uygun ejderhalarım seviyesi yüksek olmadığı için ligde de savaşım yok galiba, yok. Şuradan meydan okumalardan birkaç tane savaş yapalım. Sizin canınız sıkılmasın. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videoyu like atarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Emeğimin karşılığı olarak da videoların devamı gelmesini istiyorsanız eğer aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Video attığım an ilk sizin haberiniz olsun. Like atmayı gerçekten unutuyorsunuz arkadaşlar. Görüntülemeler 200-300'deyken like'lar 10, 20, 30'da anca geliyor. Onu unutmayalım lütfen. Şu an videoyu izleyenler aşağıya ne yapsın? Elim ne yazsın, ne yazsın, ne yazsın? Recep İvedik yazsın. Aynen tamam, Recep İvedik yazsın. Bu şu an buraya kadar videoyu izleyen arkadaşlarım yoruma Recep İvedik yazarsa çok mutlu olurum. Şöyle güçlü rakipler yok mu ya biraz? Ne var? Ahmet Cihan var, 62 level, en yüksek bu galiba. Ne Recep İvedik yazın arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz eğer. Gerçekten gerçek takipçilerimi görmek istiyorum arkadaşlar. Videoyu ileri sarıp geçenleri değil de burayı şey yapanları, buraya kadar izleyenleri bilmek istiyorum takipçilerimden. Dediğim gibi video yorum attığınız zaman takdirde direkt girip cevap veriyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Video tavsiyeleriniz varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Dikkate alıyorum bunları. Mesela sizde ejderha yoktur arkadaşlar. Sizde olmayıp bende olan ejderhaları çiftleştirmesinden ne çıkacağını görmek isterseniz yorum kısmına belirtirseniz bu ejderhaları ben videoda çiftleştirip videosunu tekrar çekerim. Ne çıktığını göstermek amacıyla bu şekilde bir şey düşünüyorum. İleride sizin köylerinizi inceliyorum diye bir seri yapacağım arkadaşlar. Derken bunu kaybedecek miyiz? Sizin köylerinizde oynayacağım arkadaşlar. Bir de şey yapmayı düşünüyorum. Videonun altına en güzel yorum atan 3 kişiyi her videonun başında göstermek istiyorum. Nasıl olur yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Derken bu bizi öldürecek galiba. Ne yapsak şimdi o zaman? Bunlardan da şeylere bakalım. Şuna buna vurur şimdi, hiç gerek yok. Şuna 19k çaksın, 20k. Diğer ejderha 20k vurursun herhalde buna, değil mi? Vurur musun 21k? Vurur. 22k vurursun. Adamın dibi ya var ya. Çok sevdim bu ejderhayı ben. Oyuna biraz hareketlilik getirmek için bu adamların yapması gereken tek şey hero yarışı getirmek arkadaşlar. Hero yarışı varken ben uyumadığımı hatırlıyorum. Şu anda zaten video yukarıda görebilirsiniz. Video kaç? 6:35 arkadaşlar. Bu saatte ben video çekiyorum size yarına yetiştirebilmek için. Onun dışında Hero yarışı getirirlerse çok güzel olur. Ben video kurup işte alarm kurup kalkıyordum arkadaşlar bu ejderhayı almak için. Şansını herkes 6-7 turda falan almışlar. Ben 19. tura kadar çıktım arkadaşlar. Videoda görmüşsünüzdür zaten. Rakip bırakmadı. Bırakmadı. En son 16. turda pes etti. Ben de bıraktım yani, artık yapacak bir şey yok. Çok güzel bir şekilde aldık. İnşallah bir dahaki savaşı kolay bir şekilde kazanırız. Yani hero yarışı geldiği zaman kolay bir şekilde kazanırız. Bu arada bu ejderhayı alanlar yorum kısmında belirtirse çok sevinirim arkadaşlar. Bakalım kaç kişi bu ejderhayı alabilmiş. Ve seviyelerinizi falan yazarsanız da okurum arkadaşlar. Cevap veriyorum size. Hepinize cevap veriyorum. Onun dışında bazı kişiler Facebook'tan bana mesaj atıyor. İşte Instagram'dan mesaj atıyor. Soru soruyor. Cevap veriyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa oralardan irtibata geçebilirsiniz benimle. Facebook adresim Okan Can. Zaten biliyorsunuz. Yorumlarda falan atıyorum. Instagram linkinde açıklama kısmında mevcut. Mesaj atıp bir şey sormak isterseniz eğer yardımcı olurum. Şimdi Kaiju ejderhasını öldürecek miyiz? Öldürelim abi artık. Ölür müsün? Efektleri çok güzel ejderhanın bu arada arkadaşlar ya. Vuruş efektine bakar mısınız? Bakın. Bak. Çok iyi ya. Aşırı iyi ya. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyor mu? Onu da yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Hani videonun kalitesi, nasıl diyeyim, ses kalitesi olsun, iyileştirmeler yapılabilir mi? Ya da nasıl diyeyim size, ne bileyim montaj falan yapmaya başladım birkaç tane ufaktan. Programı da öğrenmeye çalışıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş gelişeceğiz diye düşünüyorum. Sizin yorumlarınız neler? Yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu kadar çok yorum kısmında belirtirsiniz falan diyorum ama hani sizin attığınız yorumlar benim çok hoşuma gidiyor ve sizinle hani takipçilerimle konuşmak beni gerçekten çok mutlu ediyor arkadaşlar. Bu yüzden istiyorum yorumu. Sizden gelen güzel mesajları okudukça çok mutlu olurum arkadaşlar. Özellikle beğeni sayısı arttıkça yani tam teselli oluyor ya video beğeni sayısı arttığı zaman. Bundan daha güzel bir teselli olamaz arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim size. Hani yaptığınız emeğin karşılığını aldığınız zaman ya birkaç tane kanal var. Şimdi örnek vermek istemiyorum ismini. Dragon City çeken ve videonun ismini Dragon yazıyor, Dragon falan yazıyor. Böyle saçma sapan hal ve hareketler olan kanallar. İsim vermek istemiyorum şimdi, ayıp olmasın. Öyle yani, umarım hak ettiğimiz değeri görürüz yavaş yavaş zamanla sizin desteklerinizle. Bu videodan söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve videoların devamı için arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.